Herkese selamun aleyküm dostlarım. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar hemen videoya geçmeden önce şöyle size silah eklentilerimi göstereyim. Her şeyim kabus yani gördüğünüz üzere. Şimdi inanmayanlar olur diye bunu gösterme gereği duydum. Bakın burada kabusumuz var. Dürbünümüzde de çeytak kabus var. Yani kabus desen var, kabus dürbün var falan. Neredeyse full artı full kabus arkadaşlar seçtiğim silahlar. Yani bakın şöyle M4'ümü de göstereyim. Desen kabusumuz var. Şöyle kabus var. Şöyle üst eklentimizde kabus refleksimiz var. Önde kabusumuz var. Gizleyici daha güzel değiyor diye ben gizleyicisini kullanıyorum. Altta transform var. Kabus maalesef yok. Ama neredeyse full artı full kabusa yakın olduğu için ben böyle kullanıyorum dostlar. Aksesuarımızda da herhalde ne vardı? Horoz var. Aynen öyle. Şöyle hemen vektörümüzü gösterelim. Vektör reisimizi. Desenimizde kabusumuz var. Üst eklentimizde kabus refleksimiz var. Pro Kral kankam vallahi seni de reddediyorum ama kusuruma bakma. Önümüzde kabus gizleyicimiz var dostlar. Altta yine kabusumuz var. Yanda durun kabusumuz var. Aksesuarda da kabus var. Yani görüyorsunuz arkadaşlar, videoda da zaten belirtmiştim. Biraz önce birazdan görürsünüz zaten videoyu. Şöyle P90'ımızı da hemen göstereyim. Desenimiz kabus üst, kabus ön. Yine kabus, yani çok güzel eklentilerim var ama sözümüzü verdiğimiz gibi full kabus oynayacağız dostlar. Her silahımızı dizeceğiz böyle. AK'mize geçersek zaten AK'yi görüyorsunuz. Bu arada videoda Vendetta ile oynadım, unuttum çünkü arkadaşlar da. Kabus ön eklentimizde var dostlar. Şöyle altımızda yine kabusumuz var. Yanında da kabus var. Aksesuarda da kabus var. Glock 18'imize gelirsek bu da full artı full kabus arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum.
Neyse arkadaşlar, görüyorsunuz zaten çok güzel kabus aksesuarlarımız mevcut. Yani her şeyimiz kabus arkadaşlar, dediğim gibi. Karambit desen o da kabus. O zaman ben sizi şöyle videoya doğru buyurayım dostlar. Hadi o zaman iyi seyirler. Demiştim ki 80 like mı 90 like mı ne gelirse hepsini, yani tüm setlerimi kabus dizeceğim. Bakın görüyorsunuz, ben sözümde durdum. Full artı full artı full bir kabus setlerle karşınızdayım dostlar. Yani daha ne yapayım ben dostlar veya bu videoda lütfen bunun hatırına bir 80 like üstü gelsin dostlar. Tüm setlerimi size de dediğim gibi kabus dizmiş bulunmaktayım dostlar. Videomuza geçmeden önce like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açarak bizleri desteklemeyi unutmayın. Orada güzelce indirdiler bizimkiler. Şöyle hemen bir girelim.
Derken uzun mu geliyorlar acaba arkadaşlar? Biz şöyle hemen geri dönelim A uzuna. Dostlar dediğim gibi her şeyimi bakın AUG diyorum ulan, Glock 18'imde bile kabus var arkadaşlar. Dediğim gibi her şeyimi kabus dedim. Kankam buradayım. Alo adamsın kardeşim benim. Dostlar görüyorsunuz zaten Glock'umuzu falan. Her şeyimiz kabus şu anda dostlar. Sizlere de verdiğim sözü tutuyorum. Yani çoğu silahımın her eklentisi kabus. Yani dediğim gibi. Umarım bu videoya da bir 80 like şöyle güzel bir şekilde geçeriz. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizlerin de desteği ile çok güzel bir şekilde ilerliyoruz dostlar. Adamsınız, seviliyorsunuz diyelim. Şöyle bir geçelim, belki otoparkta adam vardır. Aynen öyle. Bizimkinin canı B'de azalmış dostlar. Kankam gördüm seni. Dur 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 dur. Bir bıçak gelir mi? Kabus bıçak gelir mi? Kabus bıçak. Gelir mi kabus bıçak? <laughs> Adamsın kardeşim de. Ulan bir salsaydınız dostlar. Ne hızlı maçı bitiriyorsunuz be. Dediğim gibi dostlar, yani şu an her şeyi yapıyoruz sizlerle beraber. Full kabusuz. Yani bakalım abi, böyle güzel kabus setler umarım sizlerin de olur diyeyim. Yani bakacağız dostlar, bu elde güzel bir şeyler yapmayı planlıyoruz, bakalım yapabileceğiz mi tabii ki de. Ah lan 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 oğlum yanlış oldu, yanlış oldu. Kanka yanlış kişiye çattım gibime geldi bir an. Kardeşim sen de şöyle gel. Oy neler yaptık be neler. Ulan böyle vuran varsa var ya adamsınız. Sana bir bıçak gelir mi? Sen bir öl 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 öl. Şak. <laughs> Arkadaşlar mükemmel gidiyor şu an maç. Valla yani abi yakıyorsun ya, ortalık var ya, ortalık derman duman, darma duman. Valla mükemmel ilerliyoruz şu an dostlar. Bakalım neler olacak. Mid bakan yok. Şuradan yine gelecekler diye umuyorum ve şu bombamı şöyle size doğru bir atayım. Hop hadi bakayım. Seni alırım öyle kankam. Hadi bakayım dostlar, ne oluyor bu maç dostlar? Seni de <laughs> Lan dostlar ne yapıyoruz? Yok etmek için mi girdik? Artık bunların üstüne bir like atmayı bir de abone olmayı unutmayın. Yemin ederim var ya, şov yaptık arkadaşlar ya. Yani tek başımıza bir takımız diyebiliriz şu anda. Mükemmel şeyler çıkarttık. Rakip de quit atmaya başladı zaten dostlar. Yani çeytağımız bile kabus arkadaşlar. Her şeyimiz ya. Söz verdiğim gibi her şeyimiz kabus. Şuraya bir flash atalım. Aa bak bak orada bak. Zeki'ye bak Zeki'ye. Akıllı mısın be kardeşim? Oha akıllıymış lan. TC Alisson adamsın kardeşim benim. Ya dostlar bilmiyorum, onca şeyden sonra bence bu kadar ölmemizin bir zararı olmaz gibime geliyor. Video çok uzun sürerse bir maç daha yapıştırırız. Sıkıntı yok dostlar. Zaten bomba patladı bile. <laughs> Bakalım dostlar, çok güzel bir maç geçiyor şu anda.
Hemen şöyle ilerleyelim. Yani bakacağız şimdi. Şöyle AK'mizin ucunda da Vendetta takılı. Unutmuşuz onu kabus takmayı. Bu arada kabusum var arkadaşlar. Hatta gösterebilirim maç sonu. Yani Vendetta daha çok değiyor diye genelde onu kullanıyordum. O kalmış. Şu bombama öldü bile kankam. Dur dur dur, benimkini öl. Lan. Şöyle hemen. Alo. Alo buradayım. Lan abi çalmayın ya. Bir gidin benden öte yana gidin ya. Benle aynı yerlere gelmeyin. Zaten kilimi çalmaya oynuyorsunuz dostlar.
Bir kişi kaldı.
Sen yine şurada mısın lan TC Alisson? Aha yok. Şuradan sanki bir info mu aldım?
Zula
Hadi bakayım. <laughs> Dostlar maç aşırı zevkli geçiyor benim açımdan. Yani bakın abi görüyorsunuz, yani anlatmaya gerek yok. 11'e 1 gidiyoruz yani. Bu maçı izlemeyen yani çok şey kaybeder diyeyim. Aşırı mükemmel giden bir maç var arkadaşlar yani. Bakacağız daha neler yapacağız onu da bilmiyorum ama mükemmel gidiyor be. Bir like attın değil mi kankam? Hadi bakayım adamsın. Adam var mı? Pref denemesi yaptım ama salla gitsin dostlar. Herhalde o 3 kişi kalmış. 3'ü daha. Tamam güzel, severiz. Şuna bir bıçak atayım kankam. Seni bir bıçaklayayım da alan. <laughs> Lan oraya da pusmasın be kanka da. Bizim bir tanesi AFK. Afık diyorum ben buna. Bizim bir tanesi AFK dostlar. Ya bakalım şöyle hemen setlerimizi de değiştirelim. Geri P90'a değil M4'e geçelim bence. Abi AFK bizim dost. Artık ya bir şeyler yapsanız daha güzel olmaz mı? O adam inşallah hala pusmuyordur ya. İnşallah pusmuyordur. Zaten bir AFK. Kankam bence bombayı kur, maçı bitirelim biz. Hadi bakayım. <laughs> Seviliyorsun. Apro Ximate Repli. Güzel isim kardeşim. Çok güzel isim. Ensar kankam bombayı kurursan çok güzel olur be. Derken bombaya düşme ha, bombayı kuruyorum derken. Kanka arkandan adam geliyor. Ne yapmaya çalışıyorsun? Anlamış değilim ama. Abo arkadaşlar bizim takım <laughs> bizim takım ne yapıyorsun oğlum, alttan geliyor ya. Neyse güzel, yapacak bir şey yok dostlar. 4-2'lik bir skor var. Bakalım daha neler yapacağız. Ya arkadaşımız da öldü. Şöyle güzel de bir M4'ümüz var arkadaşlar. Neredeyse her şey full. Bakalım dostlar. Şöyle hemen gidelim. Bu arada adamlarda bir tane AFK olduğu için pusu da atabiliyorlar oraya doğru. Ya da atmayacağım. Ses almadım hiç arkadaşlar. Şöyle hemen devam edelim. Bu arada dur dur dur, şuradan bir ses var. Göster. Göster lan, göster. Kankam göstersene be ya. Dur o zaman şu bombamı ikiniz de tutar mısınız? Şu bombamı tuttunuz mu? Lan oha kardeşim. Şakaydı değil mi? Lan adam yok.
Dur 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 dur. Allah lan. Ya kardeşim pusucun ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Ensar Ahmet ne yapıyorsun be kardeşim? Şöyle diyeyim de. A diye A'ya gider belki. <laughs> Ya kankam. <laughs> Adamın yazdığına bakın ya. Neyse. Vallahi öyle arkadaşlar. İki eldir pusucuya ölüyoruz. Yani yapacak bir şey yok diyelim. Sıkıntı yok diyelim. Sıkıntı yoksa da sıkıntı var diyelim. Rakipte iki kişi kaldı bu arada. Yapacak da bir şey yok. Bombaya düşmedi. Tamam güzel. Güzel de. Ulan. Kankam tabanca. Abi sen niye keskin nişan çekiyorsun ki? İlla ben de mi çekeyim?
Gladio kazandı.
Güzel güzel. Turu kaybettik. Adamların buradan comeback atması yok mu be dostlar? <laughs> Vallahi bakacağız şimdi dostlar. Neler oluyor neler bitiyor. Birazcık şöyle B'ye doğru oynayalım. <clears throat> Videoda şu an çok hızlı bir giriş oldu. Direkt maç uzamadı daha doğrusu. Rakip bir 5 kişi olsaydı daha güzel bir maç çıkardı da şurada ayak sesi aldım. Gel. Lan nasıl? Ah be, bomba takılmış. Şunu yedim mi?
Kaldı.
Ha, bir kişi kaldı. O da pusucunun tekidir. Dostlar ama Allah Allah. Lan ne oluyor? Hangisi bizden hangisi değil ya? Hiçbir şey anlamıyorum. Bizim adammış lan o. Oha. Arkadaşlar neyse. Böyle güzel bir maçın da sonuna geldik dostlar. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açarak bizleri desteklemeyi unutmayın. Vallahi güzel ve değişik geçen bir maçtı. Hepsinin de eline sağlık diyelim dostlar. Bizden bu kadar da yani. Hadi bakalım görüşürüz. Hoşça kalın dostlar.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.